Bakın, Müslümanların epey bir kısmı bu konudan çekiniyorlar. Madde insanların beyninde oluşuyor. Görüntü olarak Allah oluşturuyor. Dışarıda vardır. Ama dışarıdaki saydam olan, simsiyah karanlık olan maddeyle insanların bir bağlantısı olmuyor. Onu Allah biliyor. Asıl gördükleri Allah'ın beyinlerinde yarattığı görüntüdür. O görüntüde Allah'ın meydana getirdiği hafif amperdeki bir elektrikle oluşuyor. Çok az amperdeki elektrikle. Beynine gelen çok düşük volttaki bir elektrik beyninde şu kadarcık et parçasının içerisinde, şu kadarcık et parçasının içerisinde bütün bu alem oluşuyor. Ve adamlar boğuşuyor, kavga yapıyor, çeki senedi yırtıyor, birbirlerinin başına atıyorlar. Adliyede arbede çıkartıyorlar, kan gövdeye götürüyor. Hepsi beynin içerisinde olur. Yani insanlar da rüyasında mesela kavga ederler, olay çıkartırlar, değil mi? Kaçar, kovalanır, hastaneye kalkar, bağırır, çağırır, ağlar. Aman der ya kabusmuş der, rüyadan uyanırlar insanlar. Dünya da işte bir rüya yeridir. Yani öldüğümüzde biz yine bu rüyadan başka bir rüyaya geçmiş olacağız. Ya insan rüyadan rüyaya geçer. Hatta ayette diyor, siz tabakadan tabaka bindirileceksiniz diyor Allah. Ayet var.
Evet.
Tabakadan tabakaya bindirileceksiniz. Şeytanın Allah'ın. Yani rüyadan rüyaya geçiyor insanlar. Hatta uyandığında bak diyor ki adam, ayet bu. Bizi diyor yattığımız yerden kim kaldırdı diyor. Adam uyuduğu kanaatinde, uykudan kalktı kanaatinde.
Evet.
Rüyadan kalktı kanaatinde. Uyuyorduk biz diyor. Yattı kalktı diyor. Bura nere diyor? Neredeyiz biz diyor. Ne oldu böyle diyor. Aklına da gelmiyor öldü. Sonra çağırıcı çağırdığında, herkes bu tarafa koştuğunda cehennemin arazisine geliyorlar. Eyvah bize diyorlar. Bu din günü diyorlar. Biz öldük diyorlar. Yani öldük ve dirildik diyor. Şimdi anladık diyorlar. Eyvah diyorlar yani. Ayet var. Kur'an ayeti. Bu din günü diyorlar. Sonra da Allah'a diyorlar ya Rabbi diyorlar bizi geri gönder. Biz anladık diyorlar. Hata yaptık. Eksikliklerimiz var. Çok mükemmel olacağız diyorlar. Allah diyor ki dönseler yine ahlaksızlıklarına devam ederler diyor Allah. Çünkü onlar kendilerini çok akıllı zannediyor. O görüntüyü bilerek döneceklerini zannediyor. Halbuki Allah onu unutturarak gönderir. Gönderse bile. Farz edelim gönderse. Gönderdiğinde ne diyecek biliyor musun? Hatta o hatırlasa farz edelim, onu hatırlasa bile ya ne korkunç rüya gördüm arkadaşım der. Ve eski azgınlığına bütün şiddetine devam edecektir. Rüyasında birçok dinsiz cehenneme gittiğini görür. Etkileniyorlar mı? Yok. Öldüğünde görür rüyasında. Etkilenmezler. Aynısıdır işte. Yani o yine etkilenmez. Yine kaldığı yerden devam eder.
Hadis-i şerifte de hocam sizin söylediğiniz gibi inşallah insanlar uykudadırlar, ölüm ile uyanırlar diye geçiyor inşallah.
İnsanlar uykudadırlar, ölüm ile uyanırlar.
Evet. İnşallah.
Uyanırlar, yine bir uykuya geçmiş oluyorlar ama.
İnşallah.
Tabii. Ama bak bu çok net, yani konuyu tam açıklayan bak. İnsanlar uykudadırlar, ölümle uyanırlar.
İnşallah.
İşte bizim anlattığımız konunun bir özeti bu.
Evet inşallah.
İnşallah.
Ve bunu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem söylüyor. Mesela rüyasında bir şey görüp ağlamak nasıl mantıksızsa, üzülmek nasıl mantıksızsa, aynı şekilde dünyada bir şey olduğunda ona üzülüp ağlamak da aynı şekilde mantıksızdır.